Merhaba arkadaşlar, beraber bakalım kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım ve zaten videonun başından e, okuduğunuz kadar zaten belli olacak. Size Alman atasözleri veya Alman e, daimlerini Türkçe'ye çevireceğim. Çünkü ben bunu bayağı bir fark ettim ki Türkiye'de olduğum zaman tabii ki ben Almanca atasözlerini kullanıyorum ve çeviriyorum. Yani kelime kelime çeviriyorum ve orada arkadaşlarım veya yeğenlerim bayağı bir gülmeye başlıyorlar ve sizi de güldürmek istedim. Belki hoşunuza gider. Bence hemen başlayalım. Size dediğim gibi on tane atasözü ve daimlerim var. Belki hoşunuza giderse video, o zaman lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve daha çok böyle um, Almanca veya Alman atasözleri, Alman daimleri duymak istiyorsanız o zaman yorum kutusuna yazın. Ben size daha fazla bakacağım ve daha fazla tercüme edeceğim. Başlayalım bence. Einem geschenkten Gaul schaut man nicht ins Maul. Yani şey, Türkçe çevirisi, sana hediye edilen bir atın ağzına veya dişlerine bakma. Ne demektir? Bir atın değeri veya yaşı dişlerden belli olduğu için ve sana bir şey hediye edildikten sonra işte o hediye hakkında ne bileyim o hediyeyi kurcalama, yani deme aa ya tamam ama ne bileyim atıyorum bir kolye bana birisi hediye ediyor. Sonra ben diyorum ki ya tamam kolye işte şurası bozuk. İşte rengi güzel değil, keşke şöyle olsaydı, keşke böyle olsaydı gibisine. Yani bu atasözü de diyor ki sana zaten hediye edilmiş, yani kendi paranla satın almadın etmedin, hediye edilmiş, daha ne kurcalıyorsun? Yani sonuçta sadece bir, yani sadece değil de ama yani bir hediye. Bu da çok güzel. Butter bei die Fische. Butter bei die Fische ne demek? Balıklara tereyağı vermek. Şimdi düşünüyorsunuz değil mi? Balığa neden tereyağı verirsin? Bunu internetten araştırdım. Ben de tam olarak bilmiyordum. Balık kızarttığınız zaman ve balık artık piştikten sonra tavada işte en sonunda bir parça tereyağı koyarsın pişen balığın yanına. Ondan sonra o balığı daha böyle güzel bir tat verir. Ve bu balık pişirmede en son yapılan iştir. Ve bunu söylendiği zaman yani balıklara tereyağı ver. Demek ki hadi yani çabuk bitir artık, hadi ya niye bu kadar yavaşsın, daha çabuk ol gibisine. Öyle yani. Üçüncüsü, die Kirche im Dorf lassen. Yani Türkçesi kiliseyi kasabada bırakmak. Lütfen kiliseyi kasabada bırak. Ne demek yani bu? Şimdi atıyorum ben ve Markus e, yan yanayız ve ben size bir şey anlatıyorum. Yani abartıyorum, abartıyorum, anlatıyorum. Ondan sonra Markus da bu konuyu biliyor ve bana diyor ki ya tamam da diyor ama yani hadi kiliseyi bari kasabada bırak. Yani o kadar çok abarttın ki, o kadar çok ettin ki ama yani konuda kal, o kadar çok abartma gibisine. O yüzden kiliseyi lütfen kasabada bırak diyorlar. Die Katze im Sack kaufen, yani torbanın içindeki kediyi satın almak. Torbanın içine bakmadan um, kediyi satın almak ne demektir? Atıyorum. Şimdi diyelim ki siz um, bir kontrat imzalıyorsunuz ama bu kontratı incelemiyorsunuz. Yani sizin için ne iyi ne kötü diye bilmiyorsunuz. Hemen size birisi Bu kontratı veriyor ve siz incelemeden etmeden imzalıyorsunuz ve eve geldikten sonra kontratı okuyorsunuz. Ondan sonra fark ediyorsunuz ki aslında hiç güzel bir kontrat imzalamamışsınız ve aslında sadece sadece sizin için kötü şeyler e, o da olacak diye yani imzalamışsınız. Yani torbanın içinde kediyi satın almışsınız bakmadan etmeden. Bu da çok komik olan bir şey. Die Kuh vom Eis holen. Die Kuh vom Eis holen Türkçesi ineği buzdan almak. Um, diyeceksiniz ki inek buzun üstünde ne arıyor ve kim onu oraya koydu diye. Um, diyelim ki bir ortamdasınız ve bir grup e, halinde ortamdasınız ve bir şeyler konuşuyorsunuz ve öyle bir cümle ortaya atıyorsunuz ki birisinin e, canını incitiyorsunuz yani. Ondan sonra bunu fark ediyorsunuz. Yani ineği buzun üstüne koydunuz. İnek bayağı bir ağır ve altındaki buz kırıldı kırılacak ve insan sizden kavga edecek. Bunu fark ettiğiniz an hemen başka cümleler kuruyorsunuz ki hatanızı geri alıyorsunuz. Yani bir tür özür dileme gibi ama yani özür kelimesi kullanmadan. Böyle bir şey düşünün. Bu da çok komik aslında. Auf alten Pfannen lernt man kochen. Yani eski tencerenin üstünde yemek pişirmesini öğrenirsin veya daha iyi öğrenirsin. Bu da ne demek? E, diyelim ki ben ehliyet yaptım. Daha yeni dün ehliyetimi aldım ve ben bugün kendime yepyeni bir tane kırk bin elli bin euroluk bir tane araba satın aldım. Çünkü ehliyetimi yaptım ya. İlk arabam çok yepyeni, çok pahalı bir şey. O zaman bana diyebilirler ki ya niye aldın? Eski tencerelerde veya eski tavalarda yemek yapmasını öğrenirsin aslında. Demek ki yani ilk önce bir tecrübe e, topla. Ne bileyim kendine eski bir tane araba al. E, arabaya bir şey olursa oraya buraya vurursan o zaman canın yanmaz gibisine. Bu da çok e, tatlı bence. Aus ungelegten Eiern schlüpfen keine Küken. Yani yumurtlanmayan yumurtadan civciv çıkmaz. Ne demektir? Yani e, diyelim ki ben şimdi diyorum ki ya işte böyle bir fikrim var, ben şöyle düşünüyorum, şunu yapacağım, bunu yapacağım. İşte bunu yaparsam şöyle olur bilmem ne, bunu yapacağım, ben çok güzel bir fikrim var e, aklımda. Konuşuyorum, konuşuyorum ama hiçbir zaman fikri gerçek yapmıyorum yani. Ondan sonra bana derler ki yumurtlanmayan yumurtadan civciv çıkmaz diye. Yani bir şey istediğin zaman o zaman ilk adımı at ve bir şeyler yapmaya çalış ki istediğin şey olsun gibisine. Çünkü sadece konuşmakla yumurta yumurtlanmadan bir şey de olmaz yani. Bu biraz yani değişik. Da liegt der Hund begraben. Yani işte tam burada köpek gömülü. Ne demektir bu? Diyelim ki bir problemin özünü bulmak istiyorum. O zaman bulduktan sonra aa tamam yani problemin özü veya problemin e, nedeni burada. İşte burada köpek gömülü diyebiliyorum. Yani nereden geldiğini bilmiyorum <laughs> gerçekten. Ondan sonra Perlen vor die Säue werfen, yani mücevherleri e, domuzların önüne atmak ne demektir?
Um, diyelim ki size değer vermeyen bir insana siz çok değer verirsiniz. O zaman sanki domuzların önüne mücevher atmış gibisiniz. Çünkü sizin değeriniz aslında, yani vereceğiniz veya verdiğiniz değer aslında çok önemli ve çok güzel bir şey ve çok değerli bir şey. Ama sizi anlamayan ve size değer vermeyen birisi aynı bir domuz gibi, yani üstünden geçer, ne bileyim kral eder, belki yer ama yani değerini bilmez. O yüzden diyorlar ki mücevherleri domuzun önüne atmışsın veya atıyorsun gibisine. Bu da aile hakkında Der Apfel fällt nicht weit vom Stamm, yani ağaçtaki elma ağacın dibine düşer. Nasıl böyle dedikodu ettiğiniz zaman dersiniz ya, aa bunun annesi neydi ki kızı ne olacak gibisine. Aynısı, çünkü o ağaçtan gelen elma ne bileyim öbür ağacın önüne falan düşmez. Kendi ağacın dibine düşer. <laughs> Ve den Tag nicht vor dem Abend loben, yani günü akşam olmadan övme. Olur ya sabahleyin veya öğlen işte sizin bir iş konusunda güzel bir haber alırsınız ve dersiniz ki tamam ya oldu artık bu iş, yani bu iş olacak, bu haberi aldım ya tamam her şey süperdir. Yani siz hemen kafanızda kuruyorsunuz tamam her şey oldu diye. Akşama kadar neler neler olur. O yüzden yani hemen bu haberi aldıktan sonra çok sevinmeyin, çok övmeyin. Çünkü kötü bir şey de olabilir. Çok sevinmeyin ta ki probleminizin veya işinizin sonucu varana kadar bekleyin. Ondan sonra sevinin gibisine. Evet arkadaşlar, size resimler falan da koydum. Belki tam olarak anlayasınız diye veya biraz komik olsun diye. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi gene böyle videolar isterseniz ben çok atasözü biliyorum ve çok komik atasözleri de var. Size gene çekerim. Yorum kutusuna yazın. Kendinize lütfen iyi bakın. Bay bay.